Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Minyonlar hepsini ez ve geç.
Sola girdim bugün. Karşının pikleri bu şekilde. Bizimkiler de bu şekilde. Uzun süreden beri video atamıyorum. Farklı farklı sebepler var. Bilgiden dolayı. İşte bakalım. Böyle oynuyoruz, vakit geçiriyoruz.
なめ んじゃねえぞ、てめえ。
Ben dedim madem oynuyorum, niye video çekmiyorum?
İlk kan.
Evet, çok güzel. Sola kill yedi çocuk. YZ sakat çar ya.
気味が悪いぜ、お前。
Rakibin görüşü lazım.
Kankacım bak git benimle oynama. Git mid de oyna da.
Anlaşıldı.
Git mid de oyna. Gerçi oynayacağım bir mid değil de o.
Geri çekil.
Kanka çıkın be.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi mükemmelsiniz ya. Yemin ederim. Kalkanını falan attım acaba?
Bir düşmanı katlettin.
Hemen bir keseyim kanka bir tur. Tamam çık buradan. Çık buradan.
Geri çekil.
Çık buradan. Julian nerede bilmiyorum ama. Gidelim bir tur YZ'yi keselim. Bir oyna buna.
Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Dodge mekanik kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve oraya devam ederim.
Katledildi.
Q tutmadı. Devam et, devam et, devam et, devam et, bırakma.
Seri katil.
や るじゃね
Nasıl tutmadı o? Vur bir tane, tamam öldü. Çok, çok güzel.
Düşman katledildi.
Elinize sağlık. Güzel. Hemen gel Turtle'a hemen.
Düşman katledildi.
Abi Turtle gelmeniz lazım ama. Beyler.
Anlaşıldı.
え。なめんじゃねえぞ、てめえ。
Savaş büyüsü bekliyor.
Julian yukarıdaymış. Tamam, çok güzel.
Kaplumbağaya saldır. Tamam. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Tamam, bunu da düşürdük. Çok güzel. Arkadaşlar böyle yerlerde skill'leri asla auto atmayın. Yani örnek veriyorum, char'ın işlevi 3 iken otomatik atarsanız char'ın işlevi 1'e düşüyor.
やるじゃねえ。
Bak mesela buradaki fight'ta ne yaptım? Hemen direkt karşı ormancıyı fokusladım. Onu düşürdüm. Ondan sonra ne yaptım?
君が悪いぜ、お前。
Gittim Change'i fokusladım. Burada gidip tanka vurmanın bir anlamı yok.
Yoldayım. Seri katil.
Çok güzel.
やるじゃねえ。
Tamam, saldım buraya. Çok güzel. Onu düşür. Düşür onu.
Düşman katledildi.
Güzel. Düştü. Arkasında Julian var. Nerede?
君が悪いぜ、お前。
Tamam, o çıksın. Buraya oynamamız lazım.
Özür dilerim. Ezip geçti.
Güzel. Düştü. Çık buradan.
Geri çekil.
Çık buradan.
Toplan.
Kanka bak hala farm derdi. Arkadaşlar mesela bak bu yanlış. Anladın mı?
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Yanlış yani. Kimsenin görüşü yok. Bak mesela.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Allah kahretmesin. Ulan ilk defa arabaya bineyim dedim. Normalde asla binmem.
Geri çekil.
君が悪いぜ、お前。
Normalde asla binmem. Bineceğim tuttu, onda da adam gitti çarptı ya. Kanka güzel bu arada. YZ'yi bir tur daha düşürüp bir tur daha düşürüp turtle alalım.
Ulti kullanıma hazır.
Bekle kanka.
Bekle. Kaplumbağaya saldır.
Oyna kanka oyna.
Takım arkadaşın katledildi.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Güzel.
Yıkıldı.
Kerem turtle'la.
Kaplumbağada toplan.
Ben bindim arabaya.
Saldırı altında.
Kim oynarsan tekleriz bu arada. Oynadım buraya.
やるじゃねえ。
Oynadım buna.
Kaplumbağada toplan.
Tamam kanka şimdi turtle oynayalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak orayı kaybettiler ama ya. Kötü oldu. Gir şuraya.
Saldır. Kaplumbağada toplan.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Rakipsiz.
Gittik.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 2'de 2 attı.
Evet. Yani bir şey söylemek istemiyorum. Gökkıran yapıyor ya. Gökkıran senin neyine ya?
気味が悪いぜ、お前。
Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Toplan!
やるじゃねえか。
Aynen kanka. Anlıyorum seni. Sanki 100 yıldızlı oynuyoruz da. Ne gelmişler burada konuşuyorlar ya, deliriyorum böyle ya.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
やるじゃねえ。
Ne çıkmış bu?
Arkadaşın katledildi.
Bir şey de çıkmamış. Senin ölmen lazım kanka. Anlıyorum.
気味が悪いぜ、お前。
Düştük mü?
Katledildin.
Yok. Ya arkadaşlar ne diyeyim ki yani? Ne diyeyim ki?
Düşman katledildi.
Adamların içine atlıyorsunuz.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Kule tutmuyorsunuz.
Kuleniz yıkıldı.
Yani ne diyeyim ki ben size?
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ne diyeyim yani?
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
やるじゃねえ。
Düşmanı katlettin. Saldır! Lord'a saldır.
Onu da kestim bu arada. Ama şu Q gelsin şuraya bir tur denemem lazım.
Önce şu minyonları temizleyin.
気味が悪いぜ、お前。
Takım arkadaşın katledildi.
Ben çıktım arkadaşım. Çıktım, ben uğraşamam sizle.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Geri çekil.
Evet, Yuzong'un taşı da gördük.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Bir düşmanı katlettin.
Hemen arkadan change'i çıkarttım.
3'te 3.
Güzel. Onu da keseriz.
君が悪いぜ。
Düşmeyelim. Çok güzel.
Katledildi.
Tamam güzel. Gir orada.
Takımın bir kule yıktı.
Gir orada kardeşim. Gir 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 gir. Gir. Smite'ım yok ama alırız.
やるじゃねえか。
Kim var? Yuzong var.
Takımın lordu katletti.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Normalde farm'a gidecektim ben. Vazgeçtim farm'a gitmekten. Çünkü Brody'nin kasması lazım. Dedim o alsın bir tık farmı. Ki onun farmı da iyiymiş bu arada. Her son fight da topladı ya çocuk.
Durdurulamıyor. Seri katil.
Ya çok güzel düşürdük burayı. Kanka birimizin burayı açması lazım ama ya. Bak 6 da etmediniz. Bakın arkadaşlar. Yani size şunu açıklayayım. Şimdi böyle bir Lord aldığımızda Lord fight'ı yapmadan önce lane'leri eşit ittirirseniz Lord daha çok çalışır.
Rakip katledildi.
Çünkü neden? Şimdi her taraftan minyon diyelim öncelikle.
君が悪いぜ。
Zaten erken oyun Lord'u için yani bitirmek çok zor.
Kule yıktı.
Yani şu anda biz ezdiğimize bakmayın. Bir fight atsak tamamen geri düşeceğiz.
Düşman katledildi.
Tamamen geri düşeriz yani.
やるじゃねえか。
Sen ölmen lazım kanka ama ya.
Takımın bir kule yıktı.
Q'yu görmediniz. Benim Q'lar bugün Allah'a gidiyor. Normalde Hayabusa kasacaktım bu sezon ama kalmıyor. Yani imkansız yani. Hemen ne yapıyorum? Change'i çıkartıyorum. Çünkü neden? Oyun tutmasın diye.
Düşman
Zaten Terizla ve Brody içeride çok fazlasıyla iş yapıyor.
Düşman 2'de 2 attı. Durdurulamıyor.
Ama kanka niye yürümüyorsun?
3'te 3 attı. Buraya kadar.
Kanka niye yürümüyorsun? Yani yürüseydin orada. YZ'yi tekleyebilir miyim?
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Anladım kanka.
Ezip geçti. Rakip katledildi.
Anlıyorum kanka. Anlıyorum kanka seni. Şimdi oyunu dar ettim.
君が 悪いぜ、お前。
Büyük ihtimal Hayabusa'yı o banladı. Çünkü genelde midler banlıyorlar Hayabusa'yı veya çoğu suikastçıları.
Bu arada arkadaşlar Gus'un ultisi değişmiş. Normalde ultisini attığında bu uçaklar geri gelmiyordu.
Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Bir dakika, fight var.
Rakipsiz. 2'de 2.
Yapma. Sen nasıl açtın o pasifi? Çok güzel oynadım da olmadı ya.
Kuleniz yıkıldı.
Olmadı. Bana bir Midas yapıyor. Kanka satmadık say zaten ya. Yani gerçi kötü takas. Benim burayı tutması lazım. Kanka sen çık oradan, darlama bak. Teyze olmana güvenme.
Önce şu minyonları temizleyin.
Hiç darlama.
Anlaşıldı.
Sen bana şuradan bir kış tacı versene ya. Kış tacı lazım bu maç. Agresif oynamam gerekiyor çünkü.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Hadi kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum oraya girme, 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 girme.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Girme ya, girme, girme. Girmeden ne anlıyorsun?
Düşman seri katile bağladı. Toplan. Tamam. Düşman lordu katletti.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kuleniz saldırı altında.
Evet arkadaşlar bakın bütün ezdiğimiz oyun çöp oldu. Hatta oyun bitebilir bile. Şu an.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Şu an bitebilir bile oyun yani. Hanabi arkadan şu an eritir onu. Hayatta yani. Çok zor.
君が悪いぜ、お前。
Satmayın. Satma. Bakın arkadaşlar gördünüz mü bak. Bir fight'ta oyun nereye geldi. Kesin o Hanabi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Tamam gel orada. Lord'a gelin ama. Lord'a gelin ama. Sen gelecek mi?
Kuleniz saldırı altında.
Kanka.
Kuleniz
Adam akıllı adam bak. Bak bak ne yapıyor bak. Oradan koridor itiyor. Ben bunu keser miyim bir öbürü keserim.
Üst kuleniz saldırı altında.
や るじゃね
Kanka sen burayı niye etmiyorsun? Neden yani? Sorabilir miyim? Bakın. Burayı satacak. Nasıl satıyor izleyelim.
君が悪いぜ、お前。
やるじゃねえか。
Hepsini tankladı. Yapma, o minyonu kesmeseydin çok güzel olacak.
Kadar. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman katledildi.
Rüzgar'ı da keseriz.
Katledildi. 3'te 3.
Güzel.
Rakip katledildi.
Yemin ederim böyle yani ben yeter ki lafımı yiyeyim ya. Yeter ki oynayın. Vallahi bak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadardır.
Kule yıktı.
Gayet güzel bir maç oldu bence. Keyifliydi de. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve istatistikleri de gösterdim. Maç sonu. Zaten karşı bir de oyun oynatmadım. Normalde suikastçının yapması gereken de budur. Yani arkadaşlar büyücüyü çıkarttığınızda, büyü hasarını minimuma düşürdüğünüzde takımınızdaki savaşçılar ve tanklar daha rahat oyun kurabiliyor. Hani yani bizim pikimiz <laughs> mantıklı olmadığı için bir şey değişmiyor ama yani normalde olması gereken bu. Büyücüyü veya ADC'yi fight'tan çıkartırsanız her zaman o fight'ı kazanırsınız. Görüşmek üzere.